Tablo, table ile devam ediyoruz. Tablo, yani bir sayfamızda bir tablo göstermek istiyor olabiliriz. Yine biz pazardan alınacaklardan örneklendirerek gidelim. Biraz önce listeyle yapmıştık. Peki ben tablo ile yapmak istiyorum. Table ana etiket. Burada table kullandım. Enter. Etiketim oluştu. İçerisinde şöyle sütun ve satır mantığı var. Şimdi tr dedim. Birinci satırım. İçinde ne olsun? İki tane de sütun olsun. Birincisi sırayı belirtsin. İkincisi de td alınacak ürünü belirsin. Bu bizim sıra alınacak ürün diye ayrıldı. Şu an anlaşılmıyor. Onu da halledeceğiz şimdi. Burada border 1 piksel diyeceğim. Bu kullanım çok hoş değil. Şu an biz HTML5'i öğreniyoruz aslında. Bu daha eskilerden kalma bir kullanım olabilir. Çünkü bize kırmızı ile uyarı veriyor. Ki zaten biz bunu bu şekilde kullanmayacağız. CSS'e geçtiğimizde çok daha kaliteli tablolar ile karşılaşacağız. Ne yaptık? Sıra alınacak ürün diyerek başlığını belirttik. Şimdi iniyorum. Tr dedim. Bir satır daha oluşturdum. Table row manasına geliyor. Bu da sütun manasına geliyor. Birinci satırımda ne olsun? Sıra 1. Diğer sütun elma. Bakın sağ taraftan çıktığımızı aldık. Ne yaptık? Bir tablo oluşturduk. Sıra alınacak ürün birinci elma. Peki biz bunu böyle oluşturduk. Daha kalın yazsa veya başka bir etiket yok mu? Var. Table head diyerek şu şekilde TH'a çevirerek etiketimizi gördüğünüz gibi daha mantıklı oldu. Yani tablonun bir başlığı olmuş oldu. Bunları çoğaltacak olursak şöyle ikinci armut sağ tarafta gördük. Bunun bir farklı kullanımı daha var. Onu da yapalım. Şimdi biz bunu bu şekilde kullandık. Table head var direkt. Tablonun içine yazdığımız element. Attım içine. Çok mu fark ediyor? Hayır, ama bu şekilde kullanım daha iyi olabilir. Table body var. Enter dedim. İçeriklerimi de body'nin içine attım. Böylece daha düzenli olmuş oldu. Bu arada Alt Shift F diyerek kodları daha düzenli ve okunabilir hale getirdim. Ne yapmış olduk? Biraz önce liste elementleriyle yaptığımızı bu sefer tablo ile yaptık. Sıra alınacak ürün bu şekilde gelmiş oldu. Tablo etiketimizde öğrendiğimize göre bir sonraki etiketimize devam edebiliriz.